Sharp Door Mobilya eski adıyla Keskin Mobilya, 3 seneden beri Sharp Door Mobilya şirket olarak sistemimizi kurduk. 19 Mayıs ilçesinde ikamet ediyoruz ve 19 Mayıs ilçesinde fabrikamız var. Fabrikamız 3 katlı, mutfak dolabı, iç oda kapıları ve boyahane olmak üzere. Bu dönem çelik kapıya da ağırlığımızı verdik. Çelik kapıyı da kendi üretimimiz altına aldık. Ve lake üretiyoruz. Yani lakedeki sıcaklığı, duygusal bakışı daha rahat gördüğümüz için bu şekilde yapıyoruz. Tabii firmamızın sahibi eşim. <laughs> Senelerdir yanımda. İç koordinatörü, işte dışarıda benim ilgilenmemle bir şekilde firmamızı büyütmeye uğraşıyoruz. Abi geliyorum bir saniye. İyiyim abi. Lakede istediği ürünü bulabilir. Yani lake iç oda kapılarında, lake mutfakta istediğini ürünü istediği şekilde, istediği bir model tarzında yapabilir. Çünkü mühendisimiz ve kendi çizim programımızla beraber müşterimize önce bir çizim sunuyoruz. Önce müşterimizi bir çizim üzerinde ikna ediyoruz. Sonra renkle müracaatına biz destek vermeye uğraşıyoruz. Ondan sonra modelle, istişareyle bir şekilde istediği bir şekilde çıkartabiliyoruz. Yani lakede sınır yok çünkü. Artık o da müşterimizin arkasındaki bir diyalog. Ona göre yapabiliriz. Şimdi bu ürünümüz MDF gövde, lake kapak, bu da MDF'dir ve country tarzı işlemeli, yani CNC'de işlemelerini yapıyoruz. Country tarzı dediğimiz mutfak işlemeli olan mutfaklarımızdır ve belirlenen güzel istenilen modelde boyayabiliyoruz. Ve çekmece kasalarımız alüminyum yanak. Bu müşterinin country tarzı sevenlere ve istenilen renklerde, yani renk sınırımız yok boyada, hiç öyle bir şey yok. Model sınırımız yok. Kendinden kuplu mutfağımız. Bunda da istenilen seviyeler var. Bunda da çekmecelerimiz frenli. Mutfağın üzerine, lake mutfağın üzerine ister kuars taş, ister döküm taş, bunlar da kullanabilir. Bunlar da düz, sadeyi seven, daha doğrusu klasik tarzı sevenler bu tarz mutfağa başvuruyorlar. İkisinin arasında ikisi de lake boya ama ikisinin arasında görsel farkı. Biri country, biri düz spor tarzı lake. Çalışmalar bunlardaki bunlar. Kulbu istemiyor. Ben düz istiyorum, düzü seviyorum diyor. Biz buna yaklaştırıyoruz müşterimizi. Kimisi yukarı açılan kapak sever. Kimisi de sağ sol. Ama benim en çok tercih ettiğim kapak sağ sol açılandır. Daha uzun ve daha dayanıklı. Böyle bir şey yani. İkisi de lake, ikisi de sıcak. Yani şu diğer hazır kapaklar gibi değil. Bu lake başka bir olay ya. Lake sıcaklık yani. Bambaşka bir şey bundan.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.